Bir zamanlar, parıldayan Lumina şehrinin kalbinde, saygıdeğer bir demirci ustası yaşardı, TERİZLA. Güçlü kolları ve adil kalbiyle tanınan TERİZLA, Özgür Demirciler Loncası'nın gururlu lideriydi. Eşi annenin sıcaklığı ve sevgili oğlu Julian'ın neşesiyle dolu mutlu bir yuvaya sahipti. Ancak, Lumina Kilisesi'nin katı ve baskıcı kurallarına karşı duruşu ve loncasının giderek artan başarısı, bazı karanlık ruhların kıskançlığını alevlendirdi. Bu hain rakipler, Terizla'ya kara büyü yaptığına dair alçakça iftiralarla kiliseyi zehirlediler. Oğlu Julian'ın altıncı doğum günü yaklaştığında TERİZLA ailesi için özel bir hediye hazırlıyordu. Sevgiyle yoğrulmuş bir heykel. Ancak, o neşe dolu günü takip eden akşam, eve döndüğünde korkunç bir manzara ile karşılaştı. Kilise tarafından gönderilen acımasız suikastçiler evini kana bulamışlardı. Gözlerinin önünde sevgili eşi anne ve minicik oğlu Julian vahşice katledilmişti. Loncası yerle bir edilmiş, hayalleri kül olmuştu. Kendi elleriyle dövdüğü demir zincirlerle bağlanan TERİZLA, Lumina Kilisesi'nin karanlık ve nemli zindanlarına hapsedildi. Yıllar süren acı dolu esaret boyunca, kalbindeki adalet arayışı yerini yavaş yavaş derin bir nefrete bıraktı. Ta ki bir gün, Abyss'in gizemli ve kudretli iblis kraliçesi Alice, Terizla'nın hücresinin kapısını açana dek. Alice, ona intikam fısıltılarıyla yaklaştı, kaybettiği her şeyin bedelini ödetme sözü verdi. Ve böylece TERİZLA, Abyss'in acımasız celladı olarak yeniden doğdu. Artık Terizla'nın demirci ocağı eskisi gibi umut ve sevgi değil, kin ve öfke alevleriyle yanıyordu. Yakaladığı her bir ışık takipçisini kendi fırınında eriterek, onlardan lanetli ve korkunç silahlar dövüyordu. Her çekiç darbesi, kaybettiği ailesinin ve yok olan hayatının yankısıydı. Terizla'nın hikayesi, en soylu amaçların bile nasıl karanlık bir intikam girdabına dönüşebileceğini acı bir şekilde gözler önüne seren derin bir trajedidir.